Ladies and gentlemen.
Gezgin Kuşlar'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümümüzde Kazakistan gezimizin ikinci bölümü olan doğal güzellikleriyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yeni bir Kazakistan sabahından hepinize günaydın. Pek sabah olmuş değil henüz. Çünkü şu an saat 4.30 civarı. Bugün Kazakistan'ın muhteşem doğasını keşfe çıkacağız. Bu muhteşem göllerini, kanyonlarını gezeceğiz. Bunun için bir tur satın aldık. Ve turumuz sabah 4.30'da başlıyor. Şimdi onlarla buluşma noktasına gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, buluşma noktasına geldik. Böyle turumuzun otobüsün, minibüsünün üstünde panda var. Ve biz de onu kolayca bulabildik.
Aha.
Umarım turumuz güzel geçer.
Umarım.
Evet arkadaşlar, şu an saat 8.30. Biz hala hiçbir kanyona ve göle varamadık. Çok uzak bir yol. Git git bitmiyor. Ama bizim için iyi oldu. Biz arabada uyuduk bayağı bir. Uykumuzu aldık. Tabii giderken yol üstünde aksilikler yine yakamızı bırakmadı. Servisimizin tekerleği patladı. O yüzden iki kez falan tekerlek lastik değişti. Ama hala yoldayız. Az önce kahvaltı için bir yerde durduk.
5 dakika fazla değil.
Aynen, kahvaltımızı ettik. Şimdi yola devam ediyoruz.
Evet, şu an arkamız Rus, önümüz Hintli.
Orada da Türk. Arkalarda İngilizce konuşanlar da var. Tabii Hintlilerin en önünde de Kazaklar var.
Herkes ayrı bir telden çalıyor. Aynı bizim gibi.
Her millet gidiyoruz. Evet, şimdi kanyona geldik. Turla gezdiğimiz için maalesef sevmesek de koşullardan dolayı mecburuz.
Bazı yerlerde mecbur kalıyoruz.
Çünkü çok uzun süre yol vardı. Araba kiralayamıyorduk. Ve bu yüzden turla gezmek zorunda kaldık. Yani kanyonları sadece Allah'tan. Şimdi kanyondayız.
Panda yapısını işte.
Merhaba Panda.
Merhaba, sen de bir pandasın biliyorsun değil mi?
Panda çok büyüklerinden Panda Travel'den aldık biz.
Anlatayım sana.
İki kişi toplam 4200 TL falandı.
Evet, biz şimdi rehberimizden izin alarak <laughs> Evet, tur kanyonun içine girdi.
Turdan kaçtık.
Aşağıya doğru merdivenlerden indi. Biz kendimizce daha güzel olan açıyı bulabilmek için ileride üst taraftan yürüyeceğiz. Uca doğru gideceğiz. Gittiğimizde görüşürüz. Önümüzde uzun bir yol var.
Yaklaşık 2,5 kilometre.
Aynen öyle. Bakın, Ulusal Park'ta bir aşağıya doğru iniyorsunuz şöyle. Bizim turumuz buradan gitti. Bir de üstten yürüyüp burada sanırım lavabolar vesaire var. Gözlem alanları var. Böyle oturabileceğimiz yerler var. Biz buradan yürümeyi tercih ettik. Şimdi devam edelim.
Hadi gidelim.
Çerin Kanyonu'ndayız şu an. Bu kanyon Çerin Nehri boyunca uzanıyor ve kırmızı tortul kayaçlara sahip olduğu için ABD'deki Büyük Kanyon'a benzetilen ulusal park. Şimdi burayı keşfedelim.
Evet.
Bu güzel kanyonu keşfettikten sonra turumuzla beraber sıradaki durağımıza doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Black Canyon'dayız. Burası siyah kanyon. Burada kanyonun içinden bir nehir akıyor. Bu nehir içine doğru akıyormuş ve aynı zamanda nehirde rafting de yapılıyormuş. Burası Almaty'nin en dikkat çekici noktalarından biri. Muhteşem bir manzaraya sahip. Demin çekememiştim manzarayı. Şuradan şöyle. Seni de mi çekeyim? <laughs> Atlamak yasakmış.
Hemen atlayacaktım ama niye öyle dedin? Bütün sürprizi bozdun.
Yalnız çok hoş durmuyor mu gerçekten? Kazakistan gerçekten temiz bir ülke. Halkı temiz. Yani şöyle bir yer. Üzgünüm ama Türkiye'de olsa çöplükten geçilmiyor olurdu. Ama gördüğünüz gibi tertemiz.
Karşıdaki yıldız hatlarını gördün mü?
Aa, karşıda atlar var. Hadi gelin şimdi rotamıza kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdiki durağımızda Kayınlı Göl anlamına gelen Kendi Gölü'ndeyiz. Gölün olduğu kısma atlarla, taksiyle veya yürüyerek gidilebiliyor. Merhaba atçık. Sen çok güzel bir atsın.
Gidiyoruz mu?
Bilmiyorum ki. <gasps> Merhaba tatlı şey.
Şöyle senle selfie yapmaya çalışıyorum. Tamam.
Evet. Atımızdan indik.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Burada, bu arada burada at binmek kişi başı 7000 tenge.
7000 tenge.
Bizim paramıza ne kadar yapıyor henüz hesaplamadım.
Hesap etmedik.
<laughs> Siz hesaplayabilirsiniz.
Evet.
Şimdi aşağıya göle doğru iniyoruz.
Ama dikkatli olmamız lazım. Yerler biraz buzlu.
Şu şekilde. İnince görüşürüz.
Oha. Taş aşkım taş.
Arka arkaya yağan yağmur suları burada bir göl oluşturmuş ve ormanın üstünü örtmüş. Gördüğünüz gibi, hatta göremediğiniz gibi, çünkü şu an göl buz tutmuş durumda. Gölün üzerinde yürüyoruz. Ve gölün içerisinde ağaçlar yer alıyor. Eğer buz tutmamış olsaydı içerisine GoPro'yu sokup size ağaçları gösterecektim ama buz tutmuş. Çevresine zaten diyecek yok. Muhteşem bir doğası var. Evet, ne kadar mutlusun?
Kazakistan gezimiz bayağı hoşuma gidiyor şu anda.
Evet. Kendi gölünün belli bir kısmına kadar servislerimiz gelebiliyor. Diğer kısımlarını bu Sovyet araçlarıyla özel olarak alınıp bayağı bir mesafe kat ediyorsunuz. Yollar bayağı bir çukurlu. Ondan sonrasını da ya taksiyle ya yürüyerek ya da at üzerinde tercih edebiliyorsunuz. Buradan sonra turumuzla beraber yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, şu anki büyük zevkimiz nedir?
Kahve ve çay. Ayrıca üstümün temiz olması. At kokusundan kurtuldum. <laughs> Ve yemek yedim.
Evet, ota.
Pek sevmesem de karnım doydu çok şükür.
Evet.
Ve en büyük zevkim eski Türk kıyafetlerini deneyen Hintliler.
Şöyle.
Son bir gölümüz kaldı. Orada görüşmek üzere. Biz de eski Türk kıyafetlerini denedikten sonra son gölümüze doğru yola çıkıyoruz. Burası Kolsay Gölü. Kazakistan'ın güneydoğusundaki Tanrı Dağları'nın güney yamaçlarında yer alan bir milli park. Genellikle Tanrı Dağları'nın incileri olarak anılır. Bunun haricinde Kolsay Gölü'nün etrafı hakkında ne söyleyebilirim? Hemen yanı başında bir tesis gibi bir şey var. Şu tarafta çekebiliyor muyum bilmiyorum. Birazdan çekip eklerim. Onun haricinde ben mesela eski Türk kıyafetlerini nerede denerim diye çok merak etmiştim. Birkaç yorumlarda sormuştum giden insanlara. Burada çokça yer alıyor. Hatta muhteşem bir video çektik. Onu da girişte koyacağım. Görürsünüz mutlaka.
Evet, Kazakistan macerası burada bitiyor. Biz şu anda havalimanına geldik. Size birkaç bilgi vereyim. Havalimanında at eti bulabilirsiniz ama at sütü, kımız bulamazsınız. Bu da böyle bir bilgi olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve bir Gezgin Kuşlar maceramızın daha sonuna geldik. Yeni şehirlerde, yeni ülkelerde görüşmek dileğiyle.
Her ülke bir rüya, her şehir bir masal. Gökyüzü bizim çatımız, yıldızlar fenerimiz, dünyanın.